Merhaba arkadaşlar. Bugün size aşırı basit başlangıç evi yapmayı göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi ev yapacağız. Evet. İlk önce zemin planımız bu. Evet arkadaşlar. Şimdi ise malzemelere bakacağız. Malzemeler bunlar arkadaşlar. Şimdi şu odun dunlar orman odunu olsa da o odunları bulmak için bayağı yol kat etmeniz gerekebilir orman biyomunda doğmadıysanız eğer. Arkadaşlar bu orman odunu. Ancak farklı odunlarda kullanabilirsiniz. Mesela bunlar, bunlar veya bunlar. Ama ben şu anlık orman kullanacağım arkadaşlar. Alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ilk önce bu zemin planlamasında bu toprakları kırıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bunlar, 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 bu ve bu. Tamam. Şimdi burayı tahtayla dolduracağız. Dediğim gibi istediğiniz tür tahta kullanabilirsiniz ama ben bunu kullanacağım. Şimdi buraya ya U şeklinde toprakları diziyoruz. Ardından buraya iki blokluk ve buraya iki blokluk. Şöyle, şöyle ve şöyle. Şöyle. Burasında full duvar yapacağız. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşlar bunlar aynı olacak. Bu da tam olacak. Şimdi camlarla buraları dolduruyoruz. Bu boşlukları. Bu boşluklara cam koyacağız. Şimdi toprakları bu şekilde diziyoruz ve buraları kapatıp pencere yapıyoruz. Ardından şu üstü de biraz yükseltip böyle kapatıyoruz. Ardından şu duvarı da kapattığımızda iş tamam. Şimdi kapımızı buraya koyuyoruz. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar ardından şuraya bir blok koyuyoruz. Ardından buradan yükseltiyoruz ve bu bloğu kırıyoruz. Arkadaşlar. Daha sonra buradan yükseltme tavanı kapatıyoruz. Her ne kadar bu size kötü biraz topraktan olduğu için o kadar iyi görünmeyen bir ev gibi gelebilir arkadaşlar. Ama arkadaşlar bu evde bütün ihtiyaçlarımız var. Arkadaşlar. Şimdiden ilk hali tamam bile. Şimdi birkaç daha dokunuş yapacağım. Arkadaşlar. Şimdi tuzak kapılarını şu şekilde diziyoruz. Böyle gördüğünüz gibi. Ortada ya da kamp ateşini koyuyoruz ve şu tuzak kapılarını kapatıyoruz. Arkadaşlar. Baca gibi oldu. Bakın. Tada.
Da. Şimdi iç dekorasyona geçelim. Tuzak kapılarıyla şu pencereleri kapatacağız. Ama önden önce bu eşyalara ihtiyacımız var. Şimdi meşaleyi şuraya koyuyoruz. Arkadaşlar şuraya ocağımız, sandığımız ve çalışma masası. Ardından şuraya hop beyaz yatağımızı da koyduk. Şimdi şuraya tuzak kapısı koyuyoruz. Ardından kapatıyoruz. Açılıp kapanabilen bir penceremiz olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi ardından kürekle arkadaşlar şuraları toprak yol yapıyoruz. Bakın 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12 ki uzunluğunda yapıyoruz. Daha sonra da şuraları dolduracağız gördüğünüz gibi bakın 12. Şimdi şuraları toprak yolu yapacağız. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu. Da arkadaşlar. Şimdi bu çatıya böyle toprakları dizeceğiz. 1, 2, 3, 4. Köşeye toprakları dizdik gördüğünüz gibi. Arka duvara, yani penceresi duvara bu şekilde çatıya çıkmak için merdiven yapacağız arkadaşlar. Böyle blokları koyuyoruz. Ardından şuraya da şunu koyduğumuzda da güzel oluyor arkadaşlar. Evet. Bu evde bütün ihtiyaçlarımız var. Ve bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor arkadaşlar. Mesela şimdi bak sandığa taş küreğimi koyabilirim. Arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey daha var. Seniz bir tane saman balyasıyla şu şeyin altın, şu kamp ateşinin altına koyarak daha uzun çıkmasını sağlayabilirsiniz. Bakın şu an çok çok yukarıya çıkıyor. Hatta bayağı yukarıya çıktı. Gördüğünüz gibi çok büyük arkadaşlar. Evet, çok güzel bir başlangıç evi. Bütün ihtiyaçlarımızı karşılıyor. Ancak saman balyası kullanmak zorunda değilsiniz. Ben ateş daha yükseğe çıksın diye kullandım. Şimdi mesela benim çiğ bifteklerim var. Şu merdivenden hemen çatıya çıkıp şunları kamp ateşinde pişirebilirim rahat rahat. Ardından eve girip diyelim ki sandıktan bunları aldım.
Arkadaşlar, bazı kırık taşları da geri bırakıyorum. Mesela ben şuradan ya da önce tabii şuradan kömürle ham demiri pişirebilirim. Daha sonra da o pişerken ben de burada bir tane balta yapabilirim. Crafting table'da ve ardından sandığa koyabilirim. Evet, güzel bir başlangıç evi yaptık. Arkadaşlar, eğer bunun devamı yani çiftlik kısmını istiyorsanız bu videoya 50 like gelmeli. Ve abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.